Hepinize arkadaşlar, bu sizlerle birlikte yan hesap kupa kasıyoruz. Evet, oyun açıldı, hemen başlıyoruz. Evet, hızlı başlangıç oldu, farkındayım. Oha. Oğlum kaç seviye? Hay bir yük ondan bu kadar oluyor. Ee, teşekkür ediyorum, teşekkür ediyorum. Ama intikamı alacağım. Bunu da belirtiyorum. Bu. Şurada bak, beni bekliyor orada. Gel lan gel. Şşt. Lan! Ulan kör. Bu ayım saldırı. Neyse devam. Tek gone asacağız, yapacak bir şey yok. Görevim var tek on kez tek gone görevi. Normalde bu hesapta yapmayacaktım görevleri ama on bin kupa yapacağız madem. Dedim bari bazı görevleri de yapalım. Hem belki Crow'un iki bin altınlık şeyi var ya, yıldız gücü. Neydi? Zehir miydi artık adı, ben de unuttum. Bakayım şöyle bile var mı? Hop hop. Hmm. Gel gel dibime gel. Aynen aynen aynen. Crow'un dibine gel aynen. Salak bunu Crow'u da almamış ya. Botlarla oynuyoruz diyorum, bana inan. Tam ağzımı açtım oğlum var ya, ulti atmasaydım olurdu orada o beni. Bekleyeceğim. Canım yine suyunu alayım. Evet, şöyle ilerliyoruz Crow'la. Şöyle kontrol ederim. Kimse yok. Şöyle bakayım. Şuradan kontrol etmeyi tercih edeceğim. Mesela. O, o ne lan? Frank, El Primo. Teşekkürler, teşekkürler. Oh, maşallah. Atlarsam ihtimali var mı? Ee, var ama gerek yok bence atmasına. Bence atmasına gerek yok. Atlatmayacağım da. Reis bir çayımızı içseydin, nereye gidiyorsun ya? E, öldü oğlum bu. E kolay, tamam. altmış bin hastaya görevini mi bitirdim? Aynen öyle bir görev bitirmişiz. Bakalım tekrar devam. Tekrar devam ediyoruz arkadaşlar. Çünkü on kez tekrar görevim var. on kez tek oynayacağız. Bakarsınız beş yüz kupa olur. yirmi çok zor, imkansız hatta. Ama yapacağım bu hesapta yirmi rütbe kuro yapacağım. Muz kabuğu. Ya Mortis Allah aşkına beni nasıl alacaksın ya? Git şuradan. Git. Haydi Allah menüye. Ça. Tamam, çok güzel. Şurada birisi var diye biliyorum. Bakıyor, bakalım birazcık etrafa. Aa, Max varmış. Leon mu Crow mu alır? Max'ı atladım. Ya bu nasıl bir oyunculuk? Botlar gelmiyor arkadaşlar çünkü benim Crow on beş yükte falan botlar gelmiyor. Bak aksesuarı falan var. Tabi bağladan kendi botlu olduğu için normal. Mal. İnsan birini tutturur be. Ama.
Baba nasıl bir ben on yük oldum sayılır. Aslında oldum. Tamam gelin. Smocum. Kanka sen beni nereye alıyorsun? Hoppa. Hop görüşürüz beri. Ha. Ya Gus Reis. Yani aa ama şaşır iyi lan. Neyse olsun öyle. Wow, beni delirtmeyin lan. Beni delirtmeyin oğlum. Oğlum oğlum. Devam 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 devam. Hiç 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 hiç, hiç sıkıntı yok, devam. Hiç moral bozmadan, hiç sıkıntı yapmadan devam ediyoruz. Ama moral bozacak bir durumda yok. Kazanıp kazanıp duruyoruz. Heh, ne olacak? <laughs> İşte gerçek oyunculuk bu arkadaşlar. Ne beklersin? P. Şimdi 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 kim var burada? Bo var. Oo, Emz var, Emz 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 var. Siz savaşın kendi aranızda, ben bulaşmayacağım oraya. O Emz'ini iyitir çünkü yok, gerek yok. Şöyle. Allah'ın nuklarına bak. Saldıralım mı? Evet, şöyle bir boğayı yoklayalım. Yoklamaya adamı öldüreceğim lan yanlışlıkla. Düşünsene adam takımı yanlışlıkla bir kere öldürüyormuşum. Ama kaçıyor işte. Ya buradan birinci çok zor ya. Dur bakalım. Şu boğayı bile alamıyorsak da çünkü bir yüklüyüm. Sıkıntılardayız. Yani en kötü savaşa dahil olacağız. Aha, aha işte bunun gibi işte arkadaşlar. Ya işte bundan bahsediyorum. Tabi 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 kes tutursun onu. Şuraya bir kontrol. Kontrol çok önemli arkadaşlar. Bir anda Edgar, Medgar çıkıp kendinizi havayı uçurur bak ona göre. Gelsin buraya doğru gelsin. Öyle ölürsün zehrime. Oo Boris. Gel lan gel. Tamam öldü. O tamam sorun yok. Crow. Aa, altı yüklü Carl versus altı yüklü Crow. Şöyle kalkan basın şöyle atlarım. Uy. Çerez işler bunlar. Çerez, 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 es çerez, mayonez, patates. Devam ki. O tek görevi bütün hayatı tek oynayalım arkadaşlar. Çok şimdi tutacağım ben de hatırlamıyorum yani. Ama Crow'umuzun durumu şu an iyi ya. Bir de zehri alırsak. Biri üstüne hiper charge. Abo. Uh. Öyle böyle şov yapmayacağım bak.
Gel lan gel. Whatcha? Whatcha? Hiçça. Şimdi şuradan geldik. bir, iki, üç. Şuradan geldik. bir, hop iki. Zaten bunu da alacağız. Şey yapsak ya. Bak yardı gördün bak, dikkatini çekerim. Şimdi dibine girip atmamız lazım arkadaşlar bunu şu şekilde. Onun bir tanesini lan sadece. Neyse olsun, bunu yoruluruz şimdi. Hoppa. Otomatik bassak. Oha. Tek attım lan. Şimdi ben niye bu büyüye saldırıyorum? Çünkü ne... <sighs> Çünkü o kutuya vurduğu için o onun dolmuş olma ihtimali, ihtimali bile yoktu, o yüzden saldırdım. Hop hop. Noob Piper, Noob Piper, Noob Piper. Kanka sen atladın, o senin zararına olacak yalnız. Onu nasıl o kadar hızlı geliyorsun? Aha. Hoppa. Buradan ilerliyor, şuraya bakayım. Devam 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 devam. Evet. Allah lan lan. Ah be, yük uğruna var ya. Olsun, ikinci ligde gelir. Bakayım. Tam dördüncüyü yapmışız. Devam. Altı kere daha. İyi de oynuyorum bu arada, kötü oynamıyorum. Hemen şuradaki yükü koşturuyoruz. Dot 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 dot. Sen ne lan o? Ah ah Dynamite'cim ah. Ah ah sekiz bitçim ah. Kırayım şöyle keyfine ya. <laughs> Çünkü ismine gidip alacağım o yükü. Kontrol çünkü orada birileri savaşıyordu. Ben gördüm adamı ama ben onun yanına on bir yük atmak istiyorum. Hangi oyuncu olduğunu da görmedim. Hangi karakter olduğunu da görmedim. Muhtemelen şuraya girdi. O tekli ama bulmuş normal. beş turdur hiç kaybetmiyoruz. Devam. Ne oluyor böyle? Ne yapıyorsun lan? <laughs> Rahat rahat.
Hmm, evet, maçlara Colt denk gelmiyordu evet. Colt'cum maçlarıma tekrar hoş geldin ama öldüm. Hemen diyoruz şöyle yüklerimizi topluyoruz. Aha kostümlü. Oha hiç şimdi ben keşke hoş geldiniz diyorum ben bunu. Gördüm aslında. Neyse çaktırmayısam biliyordum işte. Bak bak. Oğlum oraya git beni kandırabilir. Oğlum bu kadar nereye girdi? Çok korkuyorum. Ha, tamam orada sorun değil. Herhalde olacağız. Lan bunun burada ne iş var? Korktum, A F K'yım, bir ulti attım ya. Adam öyle pusuyor ki hiç görmedim de orada sıktım. Spike diyoruz. Hop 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 hop. Çerez. Aynen. Şimdi arkadaşlar o da annem girdiği için videoyu durdurdum. O sırada da kaybettim. Yani kaybettiğimde kazandım da yani şey oldu. Eee söyle şunun adını unuttum ya. Böyle bir şeyler birikmiş. Bunları hepsini toplayalım bir. Öylesinden başlıyoruz destansı. bin altı. Draco'ya gidiyor tabii ki bu krediler. Sıra hediyesinden bir tane daha açıyoruz. Gizemli ve gönder şeyler hocam. Bu destansı gayet iyi. Yine gizemli. Lan karakter. Ooo, yola çıktı lan. Bunu da şöyle iki bin kırk yaptık. Gayet güzel bir şekilde ilerliyoruz. bin dört yüz kırk üç olmuş. Ne upgrade edebiliyorum ne başka bir şey yapabiliyorum ama upgrade'e geliyoruz. Bu bir ne kanka, bu bir ne? He Lola. Evet, Lola'mız burada. Nasıl Lola'mız? Gayet de güzel Lola'mız. Bir de Edgar'ın eşit rozet çıktı ha. Bakayım. Şöyle şöyle koyduk. Tamam, çok güzel. Şimdi ne devam edeceğim? Bir dakika. Arkadaşlar Crow devam ya. on kez tekrar görevden Crow yapacağım demiştim. Zaten Crow'da Crow devam edeceğim. Birazdan da bir de altın alacağım. Yani sorun değil. Tamam. Tekrardan gitmeye başladı arkadaşlar. Kazanması iyisi de git. Çünkü ardından bir kere daha gireyim. Hani oradan devam etmiş gibi göstereyim dedim de olmadı.
Ondan dolayı yani yapacak bir şeyim de yok. Ama direkt mi saldırsam ya? Yok, saldırmayacağım. Hadi acıdım sana. Farelere acıyoruz. Abi Crow çok iyi ya. Crow çok iyi ya. Sonrasında var ana hesapta Crow onu değiştirebilirim ama burada Crow var, o zaman Leon alacağım. Şöyle, şöyle, şöyle. Ya bu da bak, ya da bu vakit kaybı ya. Dur dur. Allah razı olsun. Fakirlere sadaka mı veriyorsunuz lan? Ne yapıyorsunuz? Oo, Piper. Piper. Teşekkür ediyorum. Teşekkür ediyorum ama hayatın hatanı yaptığını da belirtiyorum. Hoppa, hiç sorun yok arkadaşlar. Crow'umuz iyidir. Crow'umuz iyidir. Sorun değil. Aha. Şuradan tararacık varmış. Bu adam oyuncu yoksa var, haberiniz olsun. Ha, bot değil yani. Gir gir asiste gir aynen. Hop hop. Son anda atladım var ya, orada öldürdü beni. Abi yedi yüklü Primo da olsa yani sorun değil, her türlü öldürebiliyorsunuz. Ama bunu öldüremeyeceğim ben çünkü olsa canım yoktu ve saldırdım gidip de olsun, sorun değil yani. Yani kullanıyorum. Devam ediyoruz. Tamam bak, ünvanlar gelmeye başlamış. Tamam, artık oyuncular geliyor, sorun değil yani. Vay öyle lan bu. Oğlum sen ne ay ananı satayım, öldüm. Neyse sorun değil. Tek öyle son iki tur. Devam devam devam, hiç bekleme, hiç bekleme yapma. Kaybetsek de arkadaşlar tekrar basacağız çünkü görevimiz var yani, sorun değil, kazanmamız gerek gerekmiyor tekrar basmak için. Şöyle hızlı bir şekilde yüklerimizi topluyoruz hocam.
Hayır. Oğlum lan git lan. Hayır. Çok dikkatli oynayacağım. Öldü ki oğlum bu. Bir vuruş kaldı falan kaldı bu. Ama benim de bir vuruşum işte. O sıkıntı ve öldü. Devam ediyoruz. Bu video ee, öyle bir video olacak yani anladınız size ne. on kez ekranı görevini yaptığım bir video olacak. E kasabiliyor kadar kupa kastım da olacak aynı zamanda. Lan Leon sen nereden çıktın? Leon'dan mı var? Ben görememiştim. Aa şükür hakikaten Allah razı olsun. Dun dun dun. Bir dakika ben videodan sonra ee, videodan sonra videoyu kapattıktan sonra yeni video açacağım ve o videoyu pazar günü yükleyeceğim. O da on bin kupa yan hesap videosu olacak. Efsane bir şey olacağım yani. İşte anladınız siz beni. Boşumuzu yaptık. Hop. Oo, iyi oynuyor bu. Hocam bu oyuncu ama öldü. <laughs> Hiçbir oyuncu bize sökmez. Ana hesap, yan hesabı artık bir on bin yapayım ya. Yeter bu kadar yani. Ya sen nasıl benim yükümü alırsın lan? Hatsız! Şimdi bakayım. Abi aradan biri geliyor. Son tur, son tur, son tur aradan biri bitiyor. Devam. Burada Plankton Drill var. Niye söylediğini söylemek söylemek isterim. Hop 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 hop. Devam ki. Oh. Oğlum düşük kupalı maçlarda niye bu kadar yük vermiyordunuz? Sorarım sana Supercell. Adam olacaksın lan. İyi sen Supercell yani. Hayır, sadece Brawl Stars seviyorum Supercell'lerle Squad Busters. Burada yakın zamanda yeni Squad Busters videosu gelecek. Ne zaman oldu bilmiyorum ama yakın zamanda gelecek. Yani şu an öyle duruyor. Ama belli değil. Ne zaman tam vaktini söyleyemiyorum. Ya mo ooo yükseltmiş mi? Oha öldürdüm be. Sakin ol. Şuraya girdik. Oh nerede böyle şuraya. Yerleş. Lan o ne? Ben diyorum niye dokuz? Abi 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 öldü lan bu. Tam sorun değil. Yani öldü değil de yani ölmek üzere gibi düşünün siz onu. G G. Gel abi. Abi son maçı birinci bitireyim ya. Hadi be.
Son maç birinci olacağım. Lan! Dodosu bunu aldık. Evet evet evet, çok güzel şekilde güzel güzel. Canım doldurmam lazım. Şöyle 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 yoklayalım biraz geliyor. Ulti kasalım. Aksesuar da yok ki bunun. Tamam öldü oğlum, bu işi bitti mi? Bu kadar basitti. Evet, devam diyoruz. Çıkış diyoruz ve bu on bir kuralımız da olmuş oluyor. Ender Star'ımızı da açıyoruz. beş yüz on şeyi de buraya gidiyor. Ve dokuz bin sekiz yüz altmış bir kupa oldum. Ya da olduk arkadaşlar. Yani az kaldı. Yakında on bin olacağız. Şöyle gördüğünüz gibi efsanevimiz var burada. Ah, ah. Ne diyelim. Dükkana bir girelim. Bu arada bu kostüm bence Anka Crow'a göre dış görünüş daha güzel arkadaşlar. Hem de daha ucuz. Anka Crow'a alacağım, o zaman alın. Tabi yok ben millete hava atacağım. Yok ben Crow'um. Yok ben Anka Crow'um. Hava satacaksınız. Onun için ben konuşmuyorum. Ve Crow zehir aksesuarını da alıyor, pardon eşyasını da alıyoruz. Ve videomuzun sonuna geliyoruz arkadaşlar. Bu videoya like atmayı, kanalıma abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Bay bay.